Ama hacimli görünmesini isteyen bayanlar ya da erkekler neler yapmalı? Özellikle burada kaynak devreye giriyor değil mi?
Kesinlikle. Tabii erkeklerde değil ama bayanlarda, bizim de branşımız bayan olduğu için. Ya şimdi dökülmeden değil de tabii dökülme tedavi ister. Yani mutlaka onun şeyine gitmek gerekiyor.
O tedaviyi gerçekleştirdikten sonra ne yapmalıyız?
Onu yaparken de çok dikkat etmemiz lazım. Yani şimdi profesyonel kaynak yapan az olduğu için ona da dikkat etmek lazım. Siz saçınızı aylarca...
Şimdi elimizde kaynaklar da var. Bir gösterebilir miyiz? Bunlar hangi kaynaklar?
Şimdi bu keratin kaynak, bu da boncuk kaynak. Yani saç kalitesi. Ben şu anda Türkiye'de hep söylüyorum, yani bütün programlarda söylüyorum. Türkiye'de çok pro işte özellikle.
Evet, çok ucuza yapan yerler var, kuaförler var.
Evet.
Bu neden kaynaklanıyor Cengiz Bey?
Şimdi birincisi saç kalitesini seç. Yani bu işi yapanların %80'ine bakın, altyapısı hazır değil. Çünkü bu kuaför işi değil. Bu perukçu işi de değil. Bu iş apayrı bir iş. Yani bunun eğitimini görmesi gerekiyor veya işte saçın anatomisini çok iyi bilmesi gerekiyor.
Ben bir bakabilir miyim? Şu uçtaki keratinler çok dikkatimi çekti. Bakmak istiyorum. Evet sevgili izleyiciler, keratin
Farkı nedir onların?
O hazır yapılıyor.
denildiğinde şu ucu göstereyim ben size.
Saçı sadece uygulanıyor.
Bu saça böyle yapıştırılıyor mu Cengiz Bey?
Hı hı. Evet, sadece uygulanıyor. Biz hazırlıyoruz zemini.
Şöyle bakın sevgili izleyiciler.
Avrupa'da en çok kullanılan sistem bu.
En sağlıklısı bu keratin sistemi mi?
Aslında bu bir ikincisi de silikon keratinle yapmak. Yani çok iyi işçilik kullanarak, o da çok sağlıklı.
Saçlar çok güzel ama Cengiz Bey, bu saçlar nereden geldi? Böyle yumuşak.
Evet, saçlar çok kaliteli duruyor.
Ya ben saç ticareti yaptığım için ilk önce kaynak için birinci sınıf saçları ayırıyorum.
Bayıldım.
Ondan sonra diğerlerini peruk, postiş, başka işlemlerde kullanıyoruz.
En iyi saçlar nereden geliyor şu anda?
Ben Tibet saçı olduğuna inanıyorum. Ben senelerdir onunla çalışıyorum.
Tibetliler nasıl besleniyor öğrenelim.
Ya onlar nasıl besleniyor? Onların doğasında zaten böyle yoğun saç var.
Genetik bir şey.
Genetik, evet.
<laughs> Genetik. Ressam Hanım, böyle güzel yumuşak saçlara kavuşabilecekler mi? Bu işin sırrı var mı?
Ya bu kadar yoğunlukta olabilir mi bilmiyorum ama böyle parlak ve akışkan saçlara sahip olabiliyorlar.
Evet, bilim adamları hep bunun üzerinde çalışıyorlar. Peki şimdi gerçekten hacimsiz görünen saçları kısalan bayanları mutlu edebiliyorsunuz.
Evet.
Kaynakla birlikte.
Yani %99 gelip de bizden mutlu olmadan çıkan olmamıştır.
Evet, hatta kanser tedavisi gören pek çok bayan da geliyor size.
Şimdi o tabii çok ayrı bir, bizim dalımızda olan bir sektör o da. Kemoterapi tedavisi görenler. Yani bir bayan için saçsızlık çok kötü bir şey. Yani tedavinin bence %20'si gerçekten saçta. Yani bizim yapacağımız peruk çok önemli hastalık için. Ve dünyanın her yerinde zaten Sağlık Bakanlığı karşılıyor bunu.
Bir tek Türkiye'de karşılamıyor.
Bizde karşılamıyor. Aslında karşılaması gerekiyor normalde. Sağlık Örgütü'ne üye olan bütün ülkeler.
Evet. Şimdi aslında sihirli bir dokunuş bu. Gerçekten saçları az olan, hacimsiz olan bayanlara birkaç kaynakla, ilave saçla, ki onu kaç ay kullanabiliyor kaynağı?
3-3,5 ay. Hani diyorlar ya 6 ay 8 ay, böyle bir şey yok. Çünkü 3 ayda saç 3 santim uzar ve karışmaya başlar. O da saça zarar verir. 3-3,5 ayda çıkarıp tekrar takmak lazım.
Yani hacimli saçlara kavuşabilirler. Kaynak işlemi çok pahalı bir işlem midir? Ben çok ucuz olduğunu da görüyorum mesela ama hani fark nedir aradaki?
Şimdi aradaki fark o ucuz olan sistem şu, yurt dışında platolarda kullanılan yani kullan at saçlar yapıldığı için onun için Türkiye'de ucuz ama iyi saçla iyi kaynak öbürlerine göre biraz pahalı.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz bu güzel bilgiler için. Sevgili izleyiciler, saç uzmanlarımız stüdyomuzdaydı. Saçlarınız dökülüyorsa üzülmenize gerek yok dedi uzmanımız Neslihan Arabacıgil. Dökülen saçların bir çözümü var. Saçlarınızı kalınlaştırabilirsiniz ve özellikle perukçuluk konusunda çok ünlü bir ismi ağırladık. Cengiz Karakuş stüdyomuzdaydı. Saçlarınız inceldiyse ve hacimsizse uzatma kaynak saçlarla nasıl çözüm bulabiliriz? Bu işin sırlarını bizlere aktardılar. Ve yeni albümüyle bugün ilk kez tanıtımını gerçekleştirdi. Müzisyen sevgili Cihan Güçlü ile beraberdik. Tebrik ederiz. Şarkılar çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Ve sevgili izleyiciler, biliyorsunuz ki konuklarımıza iletmek istediğiniz sorularınız varsa yayından sonra bizlere her zaman ulaşabiliyorsunuz. Bugün haftanın ilk günüydü. Yarın yine aynı saatte bekliyor olacağız sizleri. Yeniden görüşünceye kadar güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Hoşçakalın.